Zombie Apocalypse.
Hoş geldiniz. <laughs> Bugün annemin bahçesini gezeceğiz. Tohum ekimiymiş. on beş Şubat, on üç Şubat, on beş Şubat. Domates, biber. Annem tohum ekecekmiş. Dedim ki göstereyim. Belki balkonunuza, bahçenize ekmek istersiniz. Belki faydamız olur. Hem annem bahçesinde çekmek istiyordum zaten. Sen oradan çık zaten. Sen oradan hep çık. Hiç gitme oraya, girme. Hem faydası olur. Hem de çekecektik zaten. Dedim çekmişken bir şeyler de göstereyim insanlara. Bak bakalım bakalım nasıl ekiliyormuş tohum. Böyle varillerimiz şimdi temizliyoruz. Bunlara ekilecekmiş. Ne tohum ekeceğiz anne?
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan, çeri domatesi, turşuluk biber. Balkonunuz falan varsa tohum bulup ekin. Ya illa varil olmasına gerek yok. Değil mi anne?
Evet, saksıda da olur.
Burada turp var. Ama artık geçiyor. Bunlar kış şeyiydi. Hemen çekeyim size bir tane. Fındık turpi. <laughs> Tadı çok güzel. Ziyaretimize gelenler yiyebilir. Yağmur yağmış. Aha. Burada ufak serası var. Annem. Anne bu seranın içinde ne var? Boşmuş. Ha, bu domatesler varmış. Serada. Çıkmışlar. Marullarımız. Benim en sevdiğim marul. Bir varil. Yine bir maydanoz. Annemin göz ağrıları. Çiçekleri. Bunlar çok seviyor. Bizden daha çok seviyor hatta. Bunu zaten buna bayılıyor. Bu zaten çok kibar. Dokununca kırılıyor. Yine bir maydanoz, marul ve yeşil soğanımız. Bahçeniz varsa ekin arkadaşlar. Doğal doğal yersiniz. Denizimizi de göstereyim. Dut. Daha olmamış dut. Ispanak, ısırgan. Şimdi elime sürersem beni rezil edebilir. Ben buna bayılıyorum ya. En sevdiğim yemek. Ispanak.
Evimizin
Arka tarafı gösterdim arkadaşlar. Şimdi ön tarafa geçelim. Bu benim en sevdiğim ağaç. Mükemmel bir şey ya. Maşallah diyelim de nazar değmesin. Bütün ağaçlarımız deniz manzaralı. Yoksa büyümüyorlar. Yine maydanoz. Şimdi oraya gideceğiz. Orada güzel şeyler var.
He.
Bam! Bakın burada da miniş bebiş bebiş marullarımız var. Ben sabah akşam marul ve salata yediğim için annem her yere marul ekmiş. Burada yeşil soğan ve sarımsağımız var. Hangisi sarımsaktı ya? Aa. Evet, sarımsak ve soğan ama ben bilmiyorum hangisini sarımsak. Sanırım şu sarımsak arkadaşlar. Aynen aynen, burası sarımsak. Burası soğan. Baksanıza zaten. Belli oluyor. Bunlar da muzlarımız. Ama daha yok bunların başında. Bunlar çünkü budadık. Nar. Yine denizimiz. Bütün bitkiler, sebzeler, meyveler deniz görmeden büyümüyorlar. Çok güzel bir şey buldum. Amanin, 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 amanin. Nergiz açmış burada. Sen ne güzelsin. Sen ne güzelsin. Maşallah sana. Çok güzel. Koparmayalım. Ve mükemmel bir ağaç. Adı ne anne bunun?
Avize çiçeği.
<laughs> Avize çiçeği. Sen mi buldun? <laughs> Evet, annem buldu bir isim. <laughs> Avize çiçeği. Bu akşam dört olunca mükemmel bir koku yayıyor arkadaşlar etrafa. Çok güzel bir çiçek. Şöyle uzaktan göstereyim. Düşmeden. Avize gibi. Bakın. Çok güzeller. Bunlar da benim kızlarım. Kızım. Bebişler. Banyo yaptılar. Yemek yediler. Şimdi öğlen uykusundalar. Aşkım. Uyuyor musun? İnsan bir merhaba der. Bir selam verir. Hop. Şşt. Zeytin. Küstün mü bana yine? Ne yaptım ben sana? Niye küstün? Hı, kalk gel bir öpeyim seni.
<laughs> Salla kızım kuyruğunu. Salla kuyruğunu. Salla hadi kuyruğunu. Nereye? Hah, salla kuyruğunu. <laughs> Bakın bende ne var? Ne var bende? Domates. İstiyor musun domates? Bir kere öpersen verebilirim. Gel peynir al. Hayır. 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 Bir kere öpeyim. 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 <laughs> Oh. Oh. Pamuk bu pamuk. Al domatesini. Al, söz verdiğim gibi. Al sen de al. Yiyin hadi. Domates canavarları ya. Hiçbir şey görmüyorlar domates ve salatalık dediğimiz zaman. Ve patates. Patates. Patato. Patato. Patates. Patateslerimiz daha yeni. Yeni ektin değil mi anne bunları? Daha olmadılar.
Aha, biraz oldu, biraz daha biraz küçük.
Daha küçük. Otumuzu temizledik. Varillerimizi. Şunu al da sen de kurtul, biz de kurtulalım. Böyle bazen toprağın içinde kör... Neydi anne o yılanın adı? Kör yılan mıydı?
Hmm.
Bazen kör yılan çıkıyor arkadaşlar. Böyle değişik bir şey. Büyük.
Çıkarsa gösteririm sana.
Tavuklar spagetti olarak yiyor onu.
Ay.
<laughs> Tavuklara makarna olarak veriyoruz. Böyle diye yutuyorlar. <laughs> Şimdi tavukları da göstereceğim. Annemin kızları, oğlanları.
Lan. Asker vardı bir tane içinizde. Sen miydin o? Yürü bakayım. Yürü. Yok. Bir tane asker var, onu bulursan gör. Aha. Sol. Sol. Sol, sağ, sol. Sol. <laughs> Sol. Sol, sağ. Evet, yerimizi hazırladık. Şimdi tohumlar dökülüyor oraya. Yani tohum nasıl biriktiriliyor? Bir önceki senenin bir önceki sene çıkanlardan tohumluk ayırıyorsun.
Hı hı.
İlk ürünlerden değil mi?
Evet.
İlk çıkan ürünlerden tohumluk mu ayrılıyor?
Evet. Hı hı.
Bu pembe köy domatesi. Bu ne lan? Ha, üzüm çeri domatesi. Seri yazmışım. Sırık salatalığı mı domatesi mi?
Doma salatalık.
Salatalığı. Meksika biberi. Evet, bu babamın düşmanı. Bursa çeri domatesi. Karpuz. Yengari. Ayşe salatalığı diyor anne. <laughs> Ayşe kim?
Komşudan almıştım onun ismini verdim.
<laughs> Acur. Tombik biber. Yedi kardeş. Yedi kardeş biberi. Yedi kardeş. Turşuluk. Bu ne lan? Evet. Evde kullanmadığınız çoraplarınız varsa <laughs> fasulye tohumu koyabilirsiniz. <laughs> Kapya biber. Yemek isteyen ziyaretimize gelir. Kara kabak. Pembe çeri.
Bu bamya.
Bamye. Bamya. Bamye mi bamya mı?
Bamya.
Bamya. Bunlar da darı. Normal köy domatesi. Köy domatesi. Normal köy domatesi. <laughs> Osmaniye salatalık. <laughs> Anne. Mor bom ya. <laughs> Mor bom ya.
Neymiş?
Bu da kabak çiçeği. Bunlar yeniyor ha.
Hmm.
Yediğiniz kabak çekirdekleri bunlar işte.
Tamam.
Şimdi ekmeğe gidiyoruz. Şimdi böyle bir bölme yapıyoruz arkadaşlar. Biber ekecekmişiz buraya. Biberler çok fazla sık çıktığı için karışmasın diye araya bir tahta çekiyoruz. Farklı farklı iki tür ekilecek oraya çünkü.
Bu ne anne?
Meksika.
Meksika biberi. Meksikano. Nasıl ekildiğini gösteriyorum. Elinize eldiven takın, yanarsınız. Değil mi anne?
Hı hı.
Böyle serpiştiriyoruz. Nusret gibi. Tuz atıyormuş gibi. Bu da tombik biber. Tombik dolmalık mı oluyor?
Turşuluk.
Turşu.
Acı.
Acı. Burası acı konteynerimiz. Üstüne toprak atacağız mı?
Hı hı.
Tabii ki de atacağız. To fide ihtiyacı olan bize gelebilir. Biberi de toplamak kaydıyla gelip toplayabilirsiniz. <laughs> Çünkü çok zor toplaması. Bu ölmüş otu bile koyunca tekrar orada çıkıyor arkadaşlar. O ot çok değişik bir ot. Ayrık ama ya anne o. Ayrık otu muydu?
Yok, başka bir şey.
Değilmiş.
Ayrı kotu burada çektim onları.
Şimdi kapya bibere geçtik. Final Eğitim Kurumu. Sırada ne bu? Patlıcan. Yeni patlıcan.
Yeni patlıcan neymiş?
Eski değil, yeni. Yenisinden.
Patlıcan çok oluyor. Niye? Ben sevmiyorum patlıcanı. Ne çok etme ya.
Ya arkadaşları da veriyor.
Arkadaşları da veriyormuş. Can sularımızı vereceğiz. Şunları alayım. Böyle çok şey vermeyin. Onlar geri çıkmasın suyun altında. Yavaş yavaş. Bana beni de suluyorsun. Ve üstüne seralarımız geliyor. Annemin el yapımı seraları. Evet. El yapımı seralarımız geliyor. Şunlar da benim <laughs> kullandığım tahtalar. Genelde yakıyorum. Çürümüşler çünkü. Evet, tohumlarımızı ektik. Bu serayı çekiyoruz çünkü yağmurdan, soğuktan korunması içinmiş. Yani bahçenize, balkonunuza ekecekseniz de üzerine bir şeyle kapatın. Çünkü yağmur vurursa, bir şey olursa çıkmıyormuş. Daha çabuk çıkıyormuş böyle. Evet. Şimdi bunlar çıkınca da göstereceğim zaten. Buraya da domates e, tohumu ekilecek ama domates çok çabuk çıktığı için bir hafta sonra falan ekilecekmiş. Domates çabuk çıkıyormuş zaten. Bu da böyle bir videoydu.